Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Evet, bakayım. Bu da tamam. Şimdi. Ve son olarak bunlar. Bol bol su. Evet, işte burada havuz keyfi yapılması için her şey hazır. Peki burada bu havuz keyfini kim yapacak dersiniz? Tabii ki de Defne. Onu hemen arayıp artık çağırabilirim.
Alo.
Alo, merhaba Defne, ne haber?
İyiyim.
Havuz keyfi yapmak ister misin?
Evet.
O zaman hadi hemen benim bahçeme gelin.
Tamam.
Kim aradı? Nereye gidiyoruz?
Ümit bizi havuza çağırdı.
Havuza mı çağırdı? Aa, ama biliyorsun ki ben Karlar Ülkesi'nden yeni geldim. Benim hiç mayom, terliğim, gözlüğüm, hiçbir eşyam yok ki.
Ayşe'nin marketine gidelim, marketine.
Alışveriş mi yapacağız? Yaşasın, hadi gidelim. Evet, bunlar da tamam. Aa, merhaba.
Elsa.
Merhaba Elsa, merhaba Defne. Alışveriş merkezime hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Gözlük, ayakkabı ve can simidi ve bu ve bu.
Evet. Aa, anladım. Siz plaj alışverişi yapmak istiyorsunuz. Tamam, o halde sizin için hemen bir plaj çantası veriyorum.
Teşekkür.
Ve içine de ihtiyacınız olan bütün malzemeleri doldurabiliriz. Aslında bana mayo da lazım. Elsa'cığım, bu mayolar senin için çok büyük olur. Ben sana uygun bir tane mayo vereyim. Şemsiyeler, plaj havluları, yine mayolar ve tişörtler. Hah, işte bu. Bak, bu bikini altı, bu da üstü. İstersen deneyebilirsin. <laughs> Ah, çok güzel bir gözlük modeli Defne o. Almak ister misin o gözlüğü? Aa, çok yakıştı. Koy bakalım.
Başka neye ihtiyacınız vardı? Can simidi.
On koyamayız.
Hop, şöyle deneyelim bakalım. Hı? Koydum işte. Ee, mutlaka güneşe çıkmadan şapka takmalısınız. Size şapka vereyim mi?
Bu en son olsun.
Tamam, o zaten küçük Elsa'ya olur. Sen de bunu denemek ister misin?
Olur. Yürü, Elsa'yla deneyeceğim ya.
Ben denedim. <laughs> Yakışmış mı? Bence çok güzel olmuş bikinin.
Bu da Elsa için. Hadi koyayım.
<laughs> Ee, Elsa'cığım, çizmelerle gitmeyi düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Oo, ama terliğim yok ki. Evet, giyelim, bu terlikler sana tam gelir.
Hadi hemen gidelim havuza.
Önce çıkartalım çizmeni.
Anamı sakın çıkaracağım. Kollukları unutmuyorum.
Tabii ki onu da hemen çantana koyalım.
Tabii ben koyarım.
Tabii ki.
Şöyle koyayım burun.
Evet. Sanırım plaj alışverişiniz bitti.
Şu anda istiyorum.
Onu mu istiyorsunuz? Tamam. Bu da sizin havlunuz. Al bakalım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yüzmek için sabırsızlanıyorum. İyi eğlenceler.
İşte bizim merkezi burası.
Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Evet, hazırlıklarımı nasıl, beğendin mi? Güzel olmuş mu? Bak burada senin için meyve ve sular koydum. Tabii Elsa'cığım senin için de koydum. Elsa senin için şu şezlongu düşündüm rahat edersin diye.
Çok teşekkürler.
Senin için de gel. Senin için de bunu düşündüm.
Çıkın.
<laughs> Fotoğrafımı da çekti. Şöyle dön bakalım. İstersen ayaklarını suya sokabilirsin. <laughs>
Neredesiniz kulübümüz? Nerede, nerede, nerede? Burada. Ben çıktım.
Teşekkür ederim Defneciğim. <laughs>
Misafirlerime şu sıcak yaz gününde şöyle su ve taze meyveler ikram edeyim. Buyurun.
Ah, serin serin.
Evet. Teşekkürler.
Ay, hiç önemli değil, rica ederim. Böyle sık sık çıkın gelin. Ben size böyle bahçede bol bol havuz keyfi hazırlarım. İlla havuzun olmasına gerek yok. Bu şekilde şişme havuzla da ne güzel keyif yapılabiliyor. Siz de deneyebilirsiniz. Hoşçakalın. Aa, biraz daha mı su? Tabii hemen vereyim. <laughs>
Ay çok sıcak, ben biraz yüzmek istiyorum. <laughs> Ay çok güzel, serin serin. Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Hmm. Ah, merhaba anne. Evet, evdeyiz. Tabii tabii gelebilirsin. Tamam, görüşürüz birazdan. Defne, annem gelecek. Evde hiçbir şey yok. Alışveriş yapmamız lazım. Manava gitmemiz gerekiyor, kasaba ve fırına. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Defne, sen manava gideceksin. Ben de kasaba ve fırına. Aa, bir fikrim var. Defneciğim, oyun kutusunda senin bir tane kitabın var. Meyve kitabı. Onu getirir misin bana? Heh. Annem meyveyi çok sever. Onun için elma, ananas, portakal, üzüm, armut, muz ve karpuz almalısın.
Nicole annen çilek sever mi?
Kitabı buraya koyuyorum. Bir saniye. Ben kartı alayım. Bunun içinde para var. Ödemeyi bundan yaparsın, tamam mı? Hadi bakalım. Sonra tekrar evde buluşuruz. Heh, merhaba Zara.
Fırınıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardım edebilirim?
Hmm, biz hafta sonu mangal yapacağız. Annem ve ben burgeri çok severiz. Burger ekmeği var mı?
Var, buradalar.
Hmm.
Ekmeklerim de taze sıcacık, ister misin?
Aa, o zaman evet isterim. Bir tane bundan, ee, bir tane de bundan alayım.
yetmiş para.
Tamam, kartla ödeyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Merhaba, ben meyve alacağım.
Merhaba.
Tamam, meyvelerimiz burada. Tara bana bu meyveler lazım. Tamam. Elma, ananas, çilek, portakal, üzüm, armut, muz ve karpuz. Buyurun. Görüşürüz. Sıradaki.
İyi günler.
İyi günler.
Hmm, biz mangal yapacağız. Etlere bakmak istiyorum.
Buyurun.
Hmm, burgerlar için iki tane köfte alacağım. Bir tane de bonfile. Ne kadar tuttu?
Beş.
Kartla ödeyeceğim. Hı hı.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ah Defne, sen de mi geldin? Ben de alışverişi tamamladın. Aldın mı her şeyi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bana bugün çok yardımcı oldun. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Ay Güneş, çok heyecanlıyım. Yeni evimi çok sevdim. Bir an önce buraya yerleşmek istiyorum.
Tamam. Mağazaya gidip eşyalar alalım.
Tamam, hadi o zaman Ayşe'nin mağazasına gidip oradan ihtiyacımız olan her şeyi alalım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa Güneş, Barbie, hoş geldiniz mağazama. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Eşyalar almaya geldik.
Tabii ki, ne eşyası istersiniz?
Koltuk.
Tamam. Evet, koltuk, yeni yatak, hmm, yemek masası, her şey. Tamam, o zaman koltuk modellerini göstereyim. Şöyle modeller var. Tekli bir tane, böyle mavi bir tane koltuk var. Yine pembe, ikili bir koltuk var.
Umarım sen bunu beğendin mi?
Evet Güneş, beğendim. Bu koltuğu alabiliriz.
Sehpa olarak bunu alalım.
Aa, bakayım. Güzel tercih. Koltuğu beğendiğinize göre ben size yatak göstereyim. Yataklar burada. Çift kişilik yatak, tek kişilik yatak, Ve bir de ranza var.
Barbie hangi yataktan istiyorsun?
Ben tek başıma yaşadığım için tek kişilik yatak almayı tercih ederim. Tamam, o halde sizin için bu yatağı kenara ayırıyorum. Başka istediğiniz bir şey var mı?
Ee, duş.
Duş. Elimde sadece bu küvet kaldı. Hmm. Bu çamaşır makinesini de alayım lütfen.
Her şeyi aldık, gidebiliriz.
Sizin beş yüz para. Tamamdır, ödeme alındı. Ben en kısa zamanda eşyalarınızı göndereceğim.
Teşekkürler, görüşürüz. Ben eşyalara geldim. Yatak. Koltuk aldım. Bütün eşyaları yerleştirdim.
Güneş, ellerine sağlık. <laughs> Aa, buradaki koltuk. Ha, aşağı koymuştuk değil mi?
İstersen yukarı koyabilirim.
Hmm, evet, bir de yukarıda bakalım. Sence nasıl oldu?
Güzel oldu.
O zaman böyle kalsın mı?
Olur. Buraya, burası boş kaldı ama.
O zaman sonra bir ara Ayşe'nin mağazasına gideriz. Oraya da bir şey alırız. Ne dersin?
Olur, sonra gideriz. Hoşça kal Barbie, ben eve gidiyorum.
Teşekkür ederim Güneş yardımların için. Hoşça kal.